Haftada üç gün yazan bir insanım. Köşem var. Bu bütün bunları anlatıyorum. Niye Kemalizm olmadığımı da anlatıyorum. Niye ne? An Anlatıyorum. Yani Kemalizm yani bir de böyle bir düşünce yok. İnsanlık düşünce tarihinde işte Tekart var, Marx var, Spinoza var. Yani ama Kemalizm düşünce diye bir düşünce yok birincisi. Yani bu bir kere Mustafa Kemal, Ceydan da biraz önce söylediği gibi çok son derece pragmatist bir adam. Bir doğru çizgisi de yok Mustafa Kemal'in. Dolayısıyla Kemalizm Bence Mustafa Kemal dışında da sonradan uydurulmuş bir şey. Onun için hem yani Kemalist olma zorunluluğumuz yok hem de bence Kemalizm diye bir şey yok. Mer kalmadı. Ben, ben hayatta nedir biliyor musun? Bir insan ömrü boyunca. Bir, vefasız, iki, nankör olmayacak. Nankörlük, sevginin mezarıdır. Burada merkez ülke olmuş da, Soğukkanlı tabii. Ne bunlar bu? Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tarafından kurulmuştur. Bu cumhuriyetin temelini onlar atmıştır. Bu topraklardan, emperyalistleri temizleyenler onlardır. Bu kadar yeter. Yani sizin ömrünüz içerisinde size bu kadar yeter. Cumhuriyeti Devleti'nin kurucularına kimse saygısızlık yapamaz. Hepsi bu kadar. Bunun konuşulup bir münazara, müzakere konusunu bile reddederiz. Türk ulusu olarak. Benim söyleyeceğim bu kadar. Peki.